Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizin karşınıza tamamen farklı bir saç modeliyle geldim. Ben saçlarımı sadece ve sadece bir spor yaparken, ikincisi ise açık bırakamayacağım kadar yağlı ise toplarım. Yani normalde saçımı toplamaktan hiç haz etmeyen <laughs> bir insanım. Çünkü böyle uzadılar, böyle gayet güzel gözüküyorlar <laughs> falan. Böyle savura savura geziyorum ama dedim ki hani sürekli aynı saç stili böyle dedim birazcık bir değişiklik olsun. Bir de sürekli koyu renk giydiğim için burası da böyle bir değişik <laughs> gözüküyor yani. Böyle videoları yaparken fark ettim, dedim hani arada bir değişik bir şeyler de yapmak fena fikir değil, değil mi? Evet arkadaşlar, umuyorum ki bu yeni saç stilimi beğenmişsinizdir. Gerçekten de çok uğraştım yani. Alt tarafı alt kuyruğu yaptım. Şuradan topladım, şuradan iki şey çıkardım, o kadar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber aşırı derecede başarılı makyaj videolarını izleyeceğiz. Bu videoları izliyoruz çünkü ben de makyaj yaptım. Makyaj yaptım derken böyle ruj sürdüm birazcık değişik renkli. Her neyse arkadaşlar, videoya başlıyoruz. Videoya başlamadan önce klasik klasik hatırlatma da gelsin. Lütfen ama lütfen ama lütfen. Özellikle de yeni gelen arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım artık. Oo, gözler fena.
Hey, Uncle Scar, guess what?
I despise guessing games.
Bu kaşlarını böyle yapıyorlar ya, ben de istiyorum ondan ya.
I'm gonna be king if I want.
Oh, goody.
And I'll be king of the whole kingdom.
Şey değil yani, çünkü benim kaşlarım böyle...
And I'm gonna rule it up.
Ne yapıyor ki bu?
Yes. Well, forgive me for not leaping for joy. Bad back, you know.
Hey, Uncle Scar, when I'm king, what'll that make you?
Kaşımdan bahsediyordum.
A monkey lion.
<laughs> Kilitlendim şu anda.
<laughs> You're so weird.
<laughs>
You have no idea. So, your father showed you the whole kingdom.
Ha, arkada bir, bir konuşma var ama ne olduğunu anlamıyorum ki.
Did he show you up beyond that rise on the northern border?
Well, no. He said I can't go.
Your father diyor, kingdom, aslan kralı yapıyor olabilir mi acaba?
And he's absolutely right. It's far too dangerous. Only the bravest lions go there.
Çok güzel olmuş ya.
I'm not brave.
Gerçekten.
What's out there?
I'm sorry, Simba, I just can't.
Ha, Simba tabii şey, e, Aslan Kral. Ha şey diyordum, diyordum kaş diyordum. Ben şimdi benim kaşlarım böyle düşüyor aşağıya doğru ve komik duruyor, tuhaf duruyor, sevmiyorum. Böyle kaş rimeli gibi bir şey aldım. Olmadı, beğenmedim. O yüzden böyle onun gibi böyle tutkal tarzı falan, ablam öyle bir şey söylemişti. Böyle kaşları böyle yapıştırıyorsun yukarı doğru. Ama işte neyse, ondan almam bulmam lazım falan. Işılay ne diyorsun ya? <laughs> Gerçekten süper enerjik bir şekilde girdim videoya yani böyle. Ay, suratım falan kızardı benim ya. Aa.
I've just about had enough of you lads.
Fake blood. Sahte kan varmış.
You embarrassed me.
I followed the rules.
You don't know what you've done. It will be fire and sword if it's not set right.
Don't care how I... Just listen!
I am The Queen, you listen to me.
Yine böyle arkadan konuşmalar yapıyorlar ama.
Oh, this is so unfair. Unfair? You're never there for me. This whole marriage is what you want. Do you ever bother to ask what I want? No! You walk around telling me what to do, not to do, trying to make me be like you.
Irish, İrlanda aksanıyla konuşuyor ama.
Well, I'm not going to be like you.
Uy, göze bak.
Oh, you're And you beast!
Ay çok kötü. Aa!
That's what you are! <gasps> Merida! I'll never be like you. No, stop that! I'd rather die than be like you! <gasps>
Aa, korkunç. Ciddi derecede korkunç. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu anlamadım. İlkini anladım, bunu anlamadım. Ama her neyse çok başarılı olmuş. Çok korkunç olmuş ama anlamadım. Anladıysanız arkadaşlar, biliyorsanız eğer bu karakterin kim olduğunu aşağıda yorumlarda bekliyorum. White Tiger Emoji Makeup. Bu da beyaz Tiger neydi ya? Kaplan. Beyaz kaplan yapıcık. Çok uğraşıyorlar. Çok uğraşıyorlar. İzlediğim bütün makyaj videolarında istisnasız söylediğim ve hep <laughs> söyleyeceğim şey, çok uğraşıyorlar. Çok zaman ayırıyorlar gerçekten de yani. Ve yaptıklarına değiyor. Kesinlikle değiyor ama çok ama çok uğraşıyorlar. Çok güzel oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu yani. Hani bunu böyle görsen, hani ağzı kapalı bir şekilde bunu böyle görsen normal e, beyaz kaplan zannedersin <laughs> yani. Hani şey yok, bir farkı yok. Yani biz burada izliyoruz işte on saniye, yirmi saniye falan da saatlerini harcıyorlar ya. Geçenlerde YouTube sayfama e, ünlü bir Türk makyaj vlogger'ının bu işte Reels, TikTok falan e, çekerken böyle işte hani kamera arkasını çekmiş falan, hani onu vlog şeklinde yapmış, paylaşmış böyle. Hani ben de bir bakayım dedim, hani nasıl yapıyor, ne, ne yapıyor falan filan. Çok da beğendiğim bir YouTuber kendisi. Kim olduğunu <laughs> söylemeyeceğim. Her neyse. Yani böyle bir yedi saat falan, altı saat, hadi beş saat olsun senin için uğraştı yani böyle on saniyelik bir Reels için, işte bir TikTok için saatlerce uğraştı yani, böyle inanılmaz bir makyaj yaptı. İşte zaten o mesela ilk makyaj yapmadan önceki çekimi zaten ayarlamak saatler sürüyor. Makyaj yapmak ayrı saatler sürüyor. Makyaj yaptıktan sonra onu çekmek saatler sürüyor falan. Çok zor bir iş ya. Gerçekten de çok zor bir iş. Eskiden falan böyle şey derdim, aman makyaj yapıyorlar, işte video çekiyorlar falan filan derdim de hani değil aslında yani gerçekten. Mesela bizler için de kamera karşısına geçiyor, işte video izliyor, konuşuyor, bilmem ne yapıyor falan, aman ne var ki bunda falan diye düşünenler elbette ki vardır ama yani gerçekten de hani Hiçbir şey olduğu gibi değil aslında. Gerçekten insanlar başarılı olmak için, bir şeyler yapabilmek için çok uğraşıyorlar, çok çalışıyorlar, çok zaman harcıyorlar. Yani herkesi tek tek takdir ediyorum, tebrik ediyorum, ayakta alkışlıyorum. <laughs> Ben bugün çok enerjiyim. Çok enerjiyim. Uuu, sen ne yapacaksın bakalım? Mavi yaptı. Yeşil mi, mavi mi, turkuaz? <laughs> Yeşille mavinin karışımı turkuaz ama şimdi yani hani haksız değilim. Wow. Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu gerçekten de yani böyle ağzım açık kaldım. Hani ağzım kapalı olduğuna bakmayın. Ağzım içeriden açık yani. Elsa! Çok beyaz ama ya şey hani çok ışık mı vurmuş artık? Çok mu aydınlık seviyesini arttırmışlar? Üf, ben de makyaj yapmak istiyorum yani böyle güzel güzel makyajlar gerçekten de. Eskiden böyle en azından böyle eyeliner falan sürüyordum, sürmeye çalışıyordum. Şimdi artık onu da bıraktım. Hiç sıfır yani böyle sıfır makyaj gerçekten de. En son mesela surat makyajı yani cilt makyajı böyle fondötenler böyle adam akıllı allıklar parlak sürülüyor ya buraya, parlatıcı mı ne deniyor işte. <laughs> Neden dediğini bile bilmiyorum. Bundan yaklaşık bir, bir, bir buçuk sene önce falan hani evlendiğim zaman yapmıştım. Ablam yapmıştı onu da. Oldu ya, güzel oldu. Fena değil. Bu arada konuşurken videoyu kaçırıyorum. <laughs> Güzel oldu, fena değil. Ama surat şekli benzemedi açıkçası. Çünkü Elsa'nın suratı biraz daha yuvarlak benim gibi. Tam prenses suratı var bende. Süper değişik bir şey geliyor şu anda. Aa! <laughs> Neydi bunun da? Edna. Incredibles'taki inanılmaz ailedeki Edna. O kıyafetleri yapan kadın ve o kadın bir gerçek bir moda tasarımcısından, çok meşhur bir moda tasarımcısının görüntüsünden ilham alınarak o karakter yaratılmış. O moda tasarımcısının kim olduğunu bilmiyorum ama her neyse çok güzel olmuş. Demek istediğim o. Çizdi. Bir de çiziyor buralarını da boyuyor ya. Sanat sanat. Bu da bu ne karakteriydi? Bu gene aslan maslan bir şeyler yaptı ama. Aslan Kral olabilir yine. Tam emin değilim. Hatırlıyorum bu karakterleri ama tam dilimin ucunda çıkaramıyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu makyaj yapan insanların böyle hani kaşı falan var. Benim kaşım maşım olmadığı için benden makyajlı olmaz zaten. <laughs> Boyuyordu. Kırmızı kırmızı, bence korkunçlu bir şeyler çıkacak ortaya. Böyle tek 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 yapıyorlar. Ay. Hangi karakter bilmiyorum ama çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Sen ne yapıyorsun? Alçıyla boyuyormuş gibi boyadı ha. Suratını, kolunu, her tarafına. O sürdüğü boya ne boyası ya? Ha gerçekten alçı gibi <laughs> gözükmüyor mu? Böyle badana fırçasıyla, boya fırçasıyla böyle holdur holdur, holdur holdur. Aa, bu şeydeki karakter. Şeydeki karakter. Şeydeki karakter. Ay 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 ay. Yes, bu karakter. Ay kimdi bu karakter? Ay kafayı yiyeceğim şu anda. Bakmam lazım. Star Trek dizisinde böyle bir karakter. Star Trek filminde, Star Trek filminde buldum buldum Star Trek filminde. Buldum. Yes. Yes. Evet, Star Trek Beyond'daki Jayla ya da Jayla ya da Jaile, bilmiyorum nasıl okunduğunu. Burada da yazmıyor nasıl pronounce edildiğini. Evet, tamam. Oh, rahatladım. Bakalım sen ne olacaksın? Çene yaptı. Maske. Maske. Jim Carrey maske. Aa! <laughs> Çok iyi olmuş ya. Gerçekten de tam olmuş yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu hiperaktifliğimle böyle başınızı döndürdüysem sorry <laughs> ama yapacak bir şey yok yani. Bazen oluyor böyle. Çok kahve içtim herhalde bugün. dört beş, beş büyük kahve, bir tane espresso içtim. <gasps> Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Klasik kapanış hatırlatmam da gelsin. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.